Tamam.
Merhaba arkadaşlar, bugün güne Singapur Changi Havalimanı'ndan başlıyoruz. Bugün çok keyif aldığım bir ülkeden diğer çok keyif aldığım ülkeye gidiyorum. Yaklaşık 8-9 saat süren bir uçak yolculuğunun ardından Katar'ın başkenti Doha'ya varıyoruz. Sabah saat 11'de başlayan yolculuğumuz akşam saat 7'de bitmesi gerekirken, öğlen saat 2'de Doha Hamed Uluslararası Havalimanı'na indik. Yine jet lag olduk. Zaman da 5 saat geri gelmiş olduk. Havalimanına iner inmez turizm ofisine gidip şoförlü bir araç kiraladık. Uzun pazarlıklar sonucu 3 saatlik şehir turunu 130 dolar yerine 60 dolara aldık. Çok güzel bir tur oldu. Hem ekonomik hem de zamandan tasarruf etmiş olduk. Doha genel anlamda görülmesi gereken bir ülke.
If you have a Qatar ID, you can put QID what?
Can you please on the side?
QID, children cannot go.
Please on this side.
Katar resmi adıyla Katar Devleti Arap Yarımadası'nın kuzeydoğusunda yer alan küçük ama stratejik açıdan önemli bir körfez ülkesidir. Coğrafi konumu. Başkenti Doha aynı zamanda en büyük şehirdir. Yüzölçümü yaklaşık 11.600 kilometre karedir. Türkiye'nin bir ilinden küçüktür. Örneğin Kocaeli büyüklüğünde. Komşuları sadece Suudi Arabistan ile kara sınırı vardır. Diğer tarafları Basra Körfezi ile çevrilidir. Nüfusu yaklaşık 2,7 milyon. Yerel halkı Katar vatandaşları azınlıktadır. Yaklaşık %10'dur. Geri kalan nüfus göçmen işçilerden oluşur. Hint, Nepal, Filipin, Bangladeş, Mısır gibi diğer ülke vatandaşları. Resmi dili Arapça. Yaygın diller ise İngilizce iş ve eğitim dili olarak çok yaygındır. Ekonomisi ise doğal kaynaklardır. Doğal gaz ve petrol zenginidir. Dünyanın en büyük LNG sıvılaştırılmış doğal gaz ihracatçılarındandır. Kişi başı gelir ise dünyanın en yükseklerinden biridir. Para birimi Katar Riyali. Ekonomik sistem zenginlik devlet kontrolündedir. Birçok sektör devlet desteklidir. Resmi dini İslam. Kültürü geleneksel Arap kültürü ile modern Batı kültürünün karışımı.
Doha İnci Anıtı. Katar'ın başkenti Doha'da. Doha Körfezi kıyısında Korniş yolu üzerinde yer alır. Doha Balık Pazarı, Fish Market ve Doha Limanı'na geleneksel Katar teknelerinin demirlediği yere oldukça yakındır. İnci Anıtı, dev bir açık istiridye kabuğu ve içindeki büyük inci ile yapılmıştır. Katar'ın petrolden önceki ekonomik temelini, yani inci dalışçılığı ve deniz ticaretini simgeler. Katar halkı yüzyıllar boyunca Basra Körfezi'nde inci avcılığıyla geçimini sağlamıştır. Petrol ve doğalgazdan önceki bu altın çağ dönemi, ülkenin köklerine ve kültürel geçmişine bir saygı duruşudur. Turistik ve estetik önemi. Özellikle gece ışıklandırıldığında çok etkileyici görünür. Ziyaretçiler ve turistler tarafından fotoğraf çekilmek için popüler bir noktadır. Doha'nın geleneksel ve modern yönlerini bir araya getiren nadir simgelerden biridir. Katara Kültür Köyü'nde sanat galerileri, tiyatrolar ve etkinlik alanları, İslami Sanatlar Müzesi vardır. 2022 FIFA Dünya Kupası, Katar'da yapıldı. Orta Doğu'da bu turnuvayı düzenleyen ilk ülke olmuştur. Ulaşım ise Doha Hamed Uluslararası Havalimanı, dünyanın en modern havalimanlarından biridir. Qatar Airways, Katar'ın milli havayolu şirketi, dünyada birçok ödül almıştır.
تجيني يختلف حالي واحس الوقت في صفي، كأن الوقت يضحك لي بعد ما كان مشقيني. تجيني وكل ما فيني.
Parlament.
Geleneksel kıyafetler yaygındır. Doha modern gökdelenler, lüks oteller, alışveriş merkezleri ve müzeleriyle dikkat çeker. Souq Waqif Doha'nın geleneksel çarşılarının olduğu yerdir.
Souq Waqif.
He, Souq Waqif.
Souq Waqif, Doha'nın kalbinde yer alan tarihi dokusu ve canlı atmosferiyle önemli bir kültür merkezidir. Souq Waqif, adıyla ayakta durulan pazar anlamına gelir. Çarşı, kurban doğduktan sonra suyun fazla gelmesiyle alıcı ve satıcıların ayakta ticaret yapmasından esinlenmiştir. 19. yüzyıl sonları 20.
Yüzyıl başlarında kurulmuş, 2003'te çıkan yangından sonra 2006 ve 2008 yıllarında geleneksel Katar mimarisiyle restore edilmiştir. Günümüzde geleneksel çamur tuğla yapılar, rüzgar kuleleri, ahşap döşemeler ve dar labirent sokaklarıyla dikkat çekiyor. Ziyaretçiler şunları keşfedebilir. Baharatlar, safran, kimyon, tarçın, güller renkli ve aromatik tezgahlar, parfümler ve ud, geleneksel koku ürünleri, kına desenleri, kolonya, argan yağı, tekstil ve hediyelik eşya, el yapımı yöresel kıyafetler, el sanatları, halılar, takılar.
Train is arriving at North Node Station.
القطار سيصل المحطة الشمالية.
Please stand clear. The doors are opening.
الرجاء الوقوف بعيدا، الأبواب ستفتح.